Arkadaşlar biliyorsunuz ki Gangster oynuyoruz. Real Gangster'de devam ediyoruz. Biliyorsunuz geçenleri videodan da robot savaşı yapıyorduk. Bugün ise farklı olacak bugün. Ve başla bakayım. Bu ara ben bunu sikeyim. Dikkat et. Araba geliyor. Başlarım senin arabanı. Siktir git. Bir dakika, araba alacağız bugün. Şunu alalım. Motosiklet alacağız bugün. Siktir git. Piç. Oğlum her şey neden bedavaydı lan? Ben her şeyi alabildim. Neyse koş. Ha, polise bak. Motosikletin yanında siktir gidiyor. Bak ben kaçıyorum arkadaş. Ananı sikeyim. Dur kaç. Kaç. Kaç, piçler geliyor. Lan amına kodum. Amına kodum şey. Oğlum çekil lan ananı. Ay. Fena çarptım. Benim de var. Siktir git. Bir oğlumu kesmeyin amına. Bir kaçayım dur. Polis yakalamayacak. Hırsız ve polis yakalama oynuyoruz, Allah Allah, böyle oyun mu olur arkadaş? Bakın ön tekeri kaldırıyor. Bizim bu ara helikopter geçiyor. Bir dakika bakayım. Hakikaten geçiyor amına. Dur biz. Yok kaçırmışım ya. Ananı sikeyim. Ya ben fark etmiyormuşum. Bu da gitmez ki araba. Motosiklet gitmiyor. Ben nasıl yapacağım biliyorum şimdi. Bu kaldırıcı var ya. Motosikleti aldı. Götürdü attı. Lan motosiklet gidiyor. Nereye gitti lan bu motosiklet? Ana sikeyim, motosiklet gitti.
Ya.
Oğlum ya
Bunlara mı yolluyor?
boş boş para veriyoruz. Motosiklete o kadar para verdim ya. Ananı sikeyim kaç. Piç. Oğlum ya. Oğlum çok hızlıydı lan. Ananı sikeyim. Kardeş çekil önümden. Salak. Bana uy gördünüz mü? Daha satacağım. Sen de vurma polis. Hile yapma.
Şey söyledi.
Ananı sikeyim.
Ben niye bildiriyorum dedim oraya dedim.
Amına kodum. Bizi sudan çıkarız. Kardeş. Biz akıllıyızdır. Hadi hadi. Oğlum kal. Oğlum şeyim nerede lan, jetpack'ım? Jetpack çalışmaz ki suda amına koyayım. Direkt söner. Oğlum bozulmamıştır inşallah ya. Ben o kadar para vermiştim.
Ay. Burada kaldım. Polisler inşallah beni bulamazlar. Kaç. Peki. Biz vuramıyoruz ama ne vurabiliyoruz? Amına kodum şeyi nasıl bir oyun yapmış, dur lan. Hoparlör düştü. Hayırdır? Araba alacağım. Çık lan arabadan, çık. Çık arabadan. Bak seni arabadan atarım. Dur lan, benim de var lan. Ananı sikeyim. Arabayla tosladı bana piç. Lan biz siktir git. Şimdi arabayla kaçacağım. Bununla kaçacağım. Arabayı çaldık, kaçıyoruz. Biz bir şu an polis olduk. Polisler bana yeni araba almış. Yok canım, şaka yaptım. Oğlum ne şey nerede lan? Uyu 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 uyu. Ama şimdi ne olacak bu?
Ah, yakalandılar.
Makas atacağım şimdi. Uy. Aldım başım. Ay. Götünü sikeyim.
Ötekinin anası mı o? Şey,
Aman kodum gitsene lan. Bahane mi uyduruyorsun?
ya,
Dur.
Üçkağıtçının üvey anası da öteki adamın anası.
Amına kodum ne çarpıyorsun?
Kardeşinin.
Piç yolumu kesti. Arabada dumanlar çıkıyor. Ananı ne oldu lan orada öyle? Arabalar çarpıştı. Ananı sikeyim. Ben de kaçayım bir. Ananı. Oğlum ne yaptınız lan? Neyse biz kaçalım artık. Bıdı bıdı. Lafı uzatmadan kaçamamıştık. Önceki bölümde amına koduklarım bir rahat vermemişti. Oğlum dur lan, çekil lan piç. Amına kodum çekil. Oğlum dur, şurada bir yer var. Ananı geliyorlar. Amına kodum bir yere başka bir yere çarptılar piç. Oğlum polisler bana yol açıyor lan. Nereye ki? Yakalama çıkacağım öyle yapıyorlar. Amına kodumun polis. Oğlum polis motosikleti çalmış.
<clears throat> Lan piç önümden çekil. Görev yapıyorum ya. Oha siktim gittim. Sikti gittik. Piç. Ben şimdi onun arabasını çalmaz mı? Oğlum ne yapacağız lan biz? Aa ben neyle kaçacağımızı biliyorum. Canavar kamyonla kaçacağız. Bu mu bu mu? Kararı veriyorum. Tamam alıyorum. Siz de bir bana sıkma. Amına korum. Benim zırhım olduğu için kaçacağım. Cep bakımı da motosiklet gizli kapağı açıp da koydum. Çekil bakayım. Gidiyorum ben artık bu şehirden. Artık bu şehirden gidiyorum. Bizi bulamayacaklar zaten. Bok gibi. Bok gibi amına koyayım. Oğlum baksana ön tekeri kaldırıp da ananlamı yapıyorum. Ananı sikeyim. Allah ekber. Amına kodum şeyi. Amına kodum motosikleti bir bok yok sende. Dur. Gidiyoruz. Sen de bana bir çarpma. Amına kodum. Amına kodum motosikleti. Video uzun sürüyor birazcık. Olsun. Belki de bu yeterli değildir YouTube'ya. Öyle bir uzun yaptım ki. Artık videoyu sonlandırmamız için kendimizi veda edeceğiz. 3, 2, 1. Atla. Düşüyoruz. Tırca düşemedik. Amına koyayım. Oluyor oğlum. Allahu Ekber. Ananı. Eyvah yakalayacak beni polisler. Havuza atlayacağız mecbur. Kaç. Ananı sikeyim. Ananı sikerim senin motosiklet. Bir çıkamadın piç. Seni bir siktir. Piç. Cıklar beni ya. Hadi artık ölmenin vakti gelmiş. Bay bay şehir. Ben gittim. Öldük. Evet. Beraber motosiklet.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz maalesef ki öldü. Öldük zaten. Buradan videoyu sonlandırıyorum. Herkese görüşürüz. Hoşçakalın ve bye.